Bizler farkında olmasak da günlük hayatta kullandığımız ürünlerde kullanılan akıllara zarar bilim ve ileri teknoloji aslında etrafımızı sarmış durumda. Günlük hayatta işimize yarayan bu ürünlerin ardında gizli kalmış bir tarih, ilginç buluşlar ve harika deneyimler yatmakta. Onlar mükemmel buluşlar. Birazdan sıvı kristalli ekranlar. Bilgisayar ekranınızın ardında gizlenen bu gizemli ışık kıran yapıyı inceleyeceğiz. Cam. Volkanlardan yüksek kalite kadehlere giden bir yolculuk. Bu mükemmel buluşların ardında yatan ilginç bilimi ve muhteşem işçiliği açığa kavuşturuyoruz.
Mükemmel buluşlar.
L C D'ler ya da likit kristalli ekranlar eski filmlerden en yeni dizilere kadar birçok şeyi ekranlarımıza getiriyor. Fakat bu teknolojinin kalbinde yatan madde biraz ilginç sayılır. Geleneksel olarak bizler maddenin üç halini biliriz. Katı, sıvı ve gaz. Fakat bin sekiz yüz seksen sekizde Avusturyalı bir kimyager olan Friedrich Reinitzer bu maddenin bu tanımına uymayan bir materyal keşfetmişti. Keşfettiği şey katıyla sıvı arasında bambaşka bir halde bulunan likit kristallerdi. Birkaç meslektaşının da yardımıyla Reinitzer'ın araştırmaları sonucunda bu maddenin farklı özellikleri olduğu anlaşıldı.
bin sekiz yüz seksenlerde insanlar maddenin maruz kaldığı ısı miktarına bağlı olarak farklı özellikler gösterdiğini anlamışlardı.
Back in the eighteen eighties, people understood that certain materials, depending on their temperature range, had different refraction properties. That the light, when it went through, changed, colours and changed and split out, and it's just a bit different and a bit odd.
Sıvı kristalden geçen ışığın rengi değişiyor ve ayrıldığında farklılaşıyordu. Ama kimse bununla ne yapılabileceğini pek anlayamamıştı.
But no one really understood what to do with it. And since then, a lot of people characterized a couple of hundred more different materials which do this particular property.
O tarihten sonra bu özellikleri taşıyan birkaç yüz materyal daha kategorize edilmişti. Ama bir işte kullanılmıyorlardı.
But there's no use for them.
Atomlarının kristal örgülü bir düzende yer aldığı katıların aksine ya da atomların serbest şekilde dolaştığı sıvıların aksine likit kristaller her ikisinin de özelliklerinden bir parça taşıyarak yarı katı özellik ve yarı akışkan özellik taşıyan bir halde bulunuyordu. Ayrıca likit kristallerin başka özellikleri de vardı. Bunlardan en önemli ikisinden biri nematik olması sayesinde moleküllerin hareketli ve birbiri arasından geçebilirken hepsinin aynı yöne bakıyor olması, diğeri de smektik olması, yani moleküllerin birbiri arasından kayarak katmanlar oluşturması ancak karışmaması özelliği. Nematik evre, likit kristallerin ışığa yön vermesinin asıl sebebini oluşturuyor. Bu evrede likit kristaller bükülü bir şekil alır fakat elektrik uygulandığında tekrar düzleşmiş hale gelebilirler. Bu davranış Reinitzer'ın ve meslektaşlarının gözlemlediği tuhaf reaksiyonu açıklar ve likit kristallerin polarize bir filtre gibi ışığı kontrol etmek için kullanılabileceği anlamına gelir.
A polarizing filter works because what it actually does is it takes light and allows only light in certain forms to pass through.
Polarize filtre çok işe yarar. Çünkü üzerine yansıyan ışığın yalnızca belli formlarda geçmesine izin verir. Örneğin suya yansıyan ışık kırılarak farklı açılarda geri gelir.
Light, if it's shone on water, will scatter and it comes back at different angles.
Bir dizi domino taşınız olduğunu ve hepsinin de farklı açılarda düştüğünü hayal edin.
Imagine you have a series of dominoes. As they're falling over, they're at different angles.
Sudan kırılan ışık da tıpkı bu şekilde üzerinize farklı açılardan vurur.
Water essentially comes off light at all different angles at you. And if you then have a slit that says only vertical dominoes can come through, only vertical light can come through.
Eğer yalnızca yatay açıdan gelen ışıkların girmesini isterseniz yalnızca o ışınlar geçer.
That's what you need for a polarizing filter to work.
Polarize filtrenin oluşma mantığı da böyledir.
It has to be able to say only this lot, which does mean it actually cuts out quite a lot of the light.
Yalnızca sizin istediğiniz miktarda ışığı geçirir.
But the benefit of it is that you get a very consistent picture of whatever you're seeing.
Yani bir anlamda ışığın bir miktarını süzer. Ayrıca hangi açıdan baktığınıza bağlı olarak da farklı yoğunlukta bir görüntü görebilirsiniz.
And if you rotate it, depending on how you rotate it, you'll see different properties of the water.
Örneğin normalde suyun yüzeyini görebilirken açısını değiştirdiğinizde suyun dibini de görebilirsiniz.
You'll either see through the water or you'll see the ground of the water. So as you use it, it's very excellent in photography because it actually cuts down the glare.
Bu yansımayı kesebilme özelliği fotoğrafçılıkta önemli bir rol oynayacaktır.
Eğer bin dokuz yüz kırklarda başlayıp savaş sonrasında da devam eden elektronik aletlerdeki hızlı gelişim yaşanmasaydı bugün belki de likit kristaller hala çözülememiş bir materyal olmaktan çıkamamış olacaktı.
bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz altmışlarda insanlar bu likit kristallerin özelliklerinin elektrikli aletlere ne gibi bir etkisi olabileceğini çözmüştü.
So in the nineteen fifties, nineteen sixties, people began to experiment with what electronics could do to affect the properties of these liquid crystals. So under certain conditions, you could actually change the refracting properties to be either, say, dark or light, which is where the first L C D displays came from.
Belli şartlar altında yansıma özelliklerini değiştirerek koyu ya da açık özellikler ekleyebiliyordunuz. İlk L C D ekranlarda bu şekilde gelişmişti.
So you would change with the power, you would change the color of the system and it would become black, at which point it's opaque, you can't see it through it.
Verdiğiniz gücü değiştirdiğinizde sistemi de değiştirebiliyordunuz ve ekran siyahlaşabiliyordu. Bu durumda ekran opaklaştığından ardındaki görüntüyü göremiyordunuz.
If you shape these correctly, you get numbers.
Eğer kristalleri doğru şekilde sıralarsanız ortaya rakamlar çıkartabiliyor ve böylece dijital bir saat elde edebiliyordunuz.
Then with electronics, you can then count down numbers, and so you suddenly have an alarm clock or a clock of kind.
Bu orijinal likit kristalli ekranlar aslında bugün kullandığınız dijital saatlerdeki L C D ekranlara çok benziyor. Peki ama nasıl çalışıyorlar? Öncelikle ışığı biraz daha detaylı anlamamız gerekir. Işık foton adı verilen partiküllerden meydana gelir. Bu fotonlar ışık hızında seyahat eder. Hareket halindeki foton dikey yönlü bir düzlemde titreşir. Fakat normal ya da polarize olmayan ışıklarda bu düzlemdeki titreşimin yönü düzensizdir. Likit kristal materyaller ışığı dışarı yansıtmazlar. Aletin arkasındaki bir ayna, karmaşık likit kristaller, polarize filtreler ve bir elektrotla birlikte ışığı katmanlar halinde geri yansıtır. Polarize filtrelerden ilki yalnızca dikey düzeyde titreşen ışığın geçmesine izin verir. Karmaşık likit kristalli katman ışığı doksan derece kırar ve böylece ışık dikey olarak titreşir. Yatay düzlemde gelen ikinci polarize filtre bu ışığın geçmesine izin verir ve bu durumda görüntüyü görmeyiz. Sadece ışık olur. Numaraların çıkması için küçük elektrotlar likit kristalleri doldurarak karmaşık halden çıkarır ve böylece dikey düzlemde gelen ışık değişime uğramadan geçebilir. Polarize filtrenin ikincisi yatay olarak dizildiği için ışık bloke olur. Bu da ekranda gördüğümüz numaraları belirten siyah noktaları oluşturur.
L C D'ler hem hafif hem de yararlıydı ve bin dokuz yüz seksenlerdeki ilk L C D televizyonlar iki binli yıllarda yüksek çözünürlüklü L C D televizyonlar olarak geliştirilmişti. Her ne kadar daha eski L C D'lerle aynı prensibe sahip olsa da iki milyon pikselli, yüksek kalitede görüntü sunan televizyon monitörleri için daha sofistike bir teknoloji gerekiyor. Biraz daha karmaşıklaştıracak olursak her pikselin alt katmanda kırmızı, yeşil ve mavi piksellere ayrışarak daha iyi bir renk sağlaması gerekmektedir.
Her pikselde kırmızı, yeşil ve mavi bulunur.
So what you have is each pixel has a red, green, and blue, which for light focus to make white and all the colors in between.
Piksellerden geçen ışık beyaz rengi ve diğer renkleri oluşturur. Eğer bunları transparan hale getirip aktif ederseniz mavi ışık görünür.
You need to be able to turn them on and make them transparent to light, so the blue comes through, or turn them off so the blue doesn't come through, or varying combinations of in between.
Eğer dezaktive ederseniz mavi ışık görünmez. Bunun gibi kombinasyonlar mümkün. Likit kristaller kendi kendine ışığı yaymaz.
Liquid crystals on their own do not emit light, so you need to have a power source behind it.
Bu nedenle arkasında bir güç kaynağı olması gerekiyor.
Normal L C D displays work with essentially a modernized version of a compact fluorescent light bulb.
Normal L C D ekranları aslında kompakt floresan ampul ışıklarının daha modern versiyonlarıyla çalışır.
It sits at the bottom, shoots light up, and then though that light that's shot up is then filtered by the L C Ds, and those L C Ds give you the colors.
Alt kısma oturup ışığı açar ve sonra da ışık L C D tarafından filtrelenir. Böylece istediğiniz noktada istediğiniz renk konumlanarak görüntü insanlara aktarılır.
You're looking in the right spot, so it's going to read to the humans as a picture.
Bu teknolojiye göre bugünkü yüksek çözünürlüklü L C D ekranlarında on altı nokta sekiz milyon renk paleti bulunmakta. Bu da en uç görüntülere bile yetecek ölçüde renk demek. Likit kristalli ekranlar kesinlikle mükemmel bir buluş.
Mükemmel buluşlar. Mükemmel meydan okuma. Soru.
Kendi kendimize çok özel bir bilgisayar ekranı yapabilir miyiz? Bunun için gerekli olan eski bir monitör, polarize filtre kağıdı, eski bir üç boyutlu gözlük, bir maket bıçağı, makas, tükenmez kalem ve bir kontrol kalemi. Lastik çerçeveyi ve bilgisayar ekranındaki polarize filtreyi nazikçe kaldırıyoruz. Eğer ekranı açarsak sadece parlak bir ışık görürüz. Üç boyutlu gözlükteki camları çıkarıyoruz ve yerine polarize filtre kağıttan bir miktar koyuyoruz.
Sonuç.
Gözlükleri taktığımızda ekrandaki parlak ışık görüntüsü sadece sizin görebildiğiniz normal bir L C D ekranına dönüşür.
Neden?
Daha önce de gördüğümüz gibi polarize filtreler ekranın yansıttığı ışığı yansıtarak kontrol eder. L C D'nin son filtresini çıkardığımızda ışığın tüm yönlerde bükülebilmesini engellemiş oluruz. Üç boyutlu cama eklediğimiz diğer filtre sayesinde polarize katman monitörle gözünüz arasındaki ışıkları kontrol ederek eskisi gibi gösterir. Oluşan tek fark bu işlemin monitör ekranı üzerinde değil de gözünüze yakın duran filtrede gerçekleşmesidir.
Sonuç.
Kendimiz için özel bir bilgisayar ekranı yaratabilir miyiz? Evet, yaratabiliriz. Mükemmel meydan okuma gerçekleştirildi.
Cam, eski dönemlerden beri insanlık tarihinde önemli bir yer tutmuştur. O zamanlar mızrak uçlarında kullanılan camın aslında volkanların sıcağıyla eriyen kumlardan doğal yöntemlerle oluştuğuna dair kanıtlar vardır. Milattan önce bin beş yüzlerde cam, tıpkı bugün olduğu gibi derin kaplar şeklinde kullanılmaktaydı. Fakat o zamanki camlar bugünkü bildiğimiz anlamda berrak değildi. Ham maddeleri pürüzler camın renkli olmasına sebep oluyordu. Romalılar döneminde cam yapımı bir sanat olarak görülüyordu ve cam az bulunan bir maddeydi. Bu nedenle bir sır gibi saklanan cama şekil verme tekniği ancak Roma İmparatorluğu'nun çökmesiyle birlikte Avrupa ve Orta Doğu'ya yayılmıştı. Roma dönemindeki geleneksel cama şekil verme teknikleri yüzyıllar boyunca değişmemiş ve bugüne dek aynı şekilde taşınmıştır. Fakat on yedinci yüzyılda Britanya'daki George Ravenscroft'un kurşun camı geliştirmesi cam yapımı tarihindeki en büyük kilometre taşı olmuştu. Kurşunu ham malzemeyle buluşturunca camın çok daha berraklaştığını görmüştü. Şekil vermesi hem daha yumuşak hem de kolay olmuştu. Bunun yanı sıra daha parlak olduğu gibi yansıtma kalitesi artan cam kesildiğinde güzel bir kristale benziyordu.
İşte bu noktada cam kesme becerileri gelişmeye başlayınca İngiliz ve İrlanda yapımı camlar oldukça meşhur olmuş ve on sekizinci yüzyılda Amerika'ya da götürülmüştü.
And this is where the sort of skills involved with cut glass really improved. And English and Irish cut glass was, was famous and well known. And they were taken to the States in the eighteenth century. And then they started to sort of develop cut glass sort of later in the eighteenth century.
Daha sonra on sekizinci yüzyıl sonlarında burada da cam kesimi çok geliştirilmişti.
And all those developments meant that it was easier and cheaper to some degree to make really fine, very, very ornate cut glass.
Tüm bu gelişmelerle birlikte kesme camın hem kolay yapımlı hem de ucuz bir ürün olduğu anlaşılmıştı.
Cam yapımı teknolojisindeki bu atılım olmasa optiklerde kullanılan lenslere, mikroskoplara ya da astronomik teleskoplara bugün sahip olamazdık. Kim bilir belki de George Ravenscroft'un kurşun camı olmasa yıldızlara asla yolculuk yapamazdık. Tüm bunlardan sonra modern cam endüstrisi oldukça güçlendi. Dekoratif kristal camlar bir anda popülerleşmiş ve adeta bir zenginlik ve refah statüsü haline gelmişti. Kristal camlar günümüzde en az Roma döneminde olduğu kadar bir sanat eseri olarak görülüyor ve alanında deneyimli, yetenekli cam sanatkarları yüzyıllardır değişmeyen tekniklerle harika eserler üretmekte. Volkanın derinliklerinden Roma İmparatorluğu dönemine dayanan cam kesinlikle büyük ve görkemli bir tarihe sahip. İngiltere'nin Göller bölgesindeki Ulverston'da kurulan Cumbria Kristal, Britanya'nın el yapımı lüks kristal cam üreten son firmasıdır.
We were formed forty years ago by Lord and Lady Cavendish, who are local landowners.
Şirketimiz aynı zamanda arsanın da sahibi olan Bay ve Bayan Cavendish tarafından kurulmuştu.
They brought glassmakers from Stourbridge, the heart of England and the, one of the historical centres of English glassmaking, and brought them to the company up here, and the company's been running ever since.
Ve İngiltere'nin kalbi olan Stourbridge'den çeşitli cam ustaları getirmişlerdi. Bu ustalarla çalışmaya başlayan fabrikamız günümüzde hala üretime devam etmektedir.
Cam yapımı süreci üfleme ile başlar. üç veya beş cam ustasından oluşan ekipler birlikte çalışarak bin iki yüz derece sıcaklıkta ham şekildeki cama şekil verirler. Cam ürünlerin yapımında şarap kadehi, şarap üfleyici tarafından grafite ya da çelik kalıba üflenir ve ardından bugün az rastlanan ve geleneksel bir fabrika tekniği kullanan mahiyete aktarılır. Usta burada ahşap ve metal araçlar kullanarak yüzyıllardır değişmeyen bir teknikle kadeh sapına ve ayağına şekil verir. Hünerli ellerin dokunuşuyla ortaya çıkan şarap kadehi diğer bir ustaya aktarılarak burada demir bir çubuk yardımıyla tavlama adı da verilen geniş bir kireç ocağına sürülür. Bu aşamada cam yavaşça soğur ve gün boyunca yapılan diğer ürünlerle birlikte bir gece dinlendirilir. Tavlamadan çıkan cam daha sonra işleme sürecine aktarılır.
The first part of that processing stage is trapping it upside down in a machine, scoring it with a glass cutter, and then putting a little flame around the line that has been scored around the glass.
İşleme sürecinin ilk adımında cam bir makineye yerleştirilir ve cam kesici etrafında döndürülen bir miktar ateş sayesinde cam şekillenerek gereksiz cam atıkları ayrıştırılır.
This separates the bit of glass which is wasted. We don't need that. That falls off and again is recycled.
Atık camlar geri dönüşüm için ayrılırken, geri kalan asıl parça içerisinde iki ayrı elmas disk olan bir başka makineye aktarılır.
And then that piece of glass is passed through to another machine which has two diamond discs that rotate underneath it. By rotating it there, we make sure that we remove any sharp edges and we grind the glass down to the exact height we require.
Cam bu aşamada döndürülerek etrafında keskin parça kalmadığından emin olunur ve bardağın istenilen ağırlıkta olup olmadığına bakılır.
Next, edges are ground off to take away any sharp or any, any minute chips.
Ardından uç kısımları her ihtimale karşın tekrar törpülenir.
Kenarlar yuvarlaklaştırıldıktan sonra cam daha donuk bir hale bürünür. Donmayı engellemek için cam bir eritme makinesine yerleştirilir. Burada üç farklı ısıda alev verilerek bardağın yalnızca ağız kısmı yumuşayarak bardağın geri kalan kısmı da dahil olmak üzere parlak bir bitiş sağlanıyor. Daha sonra cam bir başka fırına konularak dört yüz yetmiş dereceye ısıtılır ve tekrar yavaşça soğutulur. Bu da bardağın üretim sürecinde gerçekleşmiş olabilecek herhangi bir gerilimin ortadan kalkmasını sağlar. Bu işlemin tamamlanmasının ardından bir veya iki gün sonra cam kalite kontrole giderek içinde baloncuk kalması gibi defolar incelenir. İşte bu noktada hangi bardağın hangi kristal tasarıma uygun olduğuna karar verilir. Ufak tefek de olsa kusurlu olanlar kesim öncesinde iptal edildiğinden bu kalite kontrol oldukça önemlidir. Seçilen bardaklar yarı kalıcı kalemlerle işaretlenir. Bu işaretler bir sonraki işlemde yapılacak kesimler için yol gösterir.
Asıl işlemse kesimhanede gerçekleşir. Cambria Kristal'in usta işçileri bu işlemde geleneksel olarak bilinen kumlama ve yumuşatma adında iki ayrı süreç kullanır. İlk kesim elmas bir tekerlek üzerinde gerçekleşir ve daha sonra kum taşı tekerleğinde yumuşatılır. Bu şimdilerde pek az tercih edilen ve zaman isteyen bir tekniktir. Fakat endüstri yapımı makinelerle yapılan ürünlerde görülmesi mümkün olmayan ölçüde bir kalite ve bitiş sunmaktadır. Cambria Kristal'in kesim ustaları gönye, elmas, flüt, düzlem ve bunun benzeri detaylı kesimler yapabilecek düzeyde deneyime ve hem modern hem de geleneksel teknik bilgiye sahiptir. Kristal daha sonra geleneksel bir asit cilalama tekniğiyle parlatılır ve kesimin parlaklığını daha da belirginleştirmiş olur. Parlatılma işlemi sonrasında kristal son kez sınıflandırılmak üzere incelenir. Tüm kristaller üretim sırasındaki aşamalarda sınıflandırılır ve son bir kontrolün ardından yüksek kalite standartlarına uygun özellikte olanlar zevk sahibi kullanıcılara sunulmak üzere satış için hazırlanır. Dikkatlice sarılıp profesyonel bir şekilde paketlenen her bir parça artık tüm dünyadaki ihtişamlı masaları ve vitrinleri donatmak üzere kargolanabilir.
In the luxury crystal world, Cumbria Crystal is very, very well known.
Lüks kristal dünyasında Cambria Kristal oldukça ünlü bir markadır.
We retail in the top retail stores around the world, and people who collect Cumbria Crystal are members of royal families, the super rich, and people who really appreciate craftsmanship and British tradition.
Dünya çapındaki ünlü mağazalara ürünlerimizi ihraç ediyoruz. Özellikle de İngiliz geleneğine ait bu el yapımı kristal ürünlerimizi süper zengin ve varlıklı aileler de beğenerek koleksiyonlarına dahil ediyorlar.
Göz alıcı parlaklığıyla kristal kesinlikle mükemmel bir buluş. Evet, gördüğünüz gibi tarihin derinliklerine bir parantez açtık ve bilimin mucizelerinin günlük yaşantımızda kullandığımız ürünlerle nasıl bir hikaye oluşturduğunun farkına varmış olduk. Bira, likit kristalli ekranlar ve cam. Hepsi de mükemmel buluşlar.